Herkese merhabalar arkadaşlar. Kankiler bugün video çekeceğiz. Hem de kedilerle. Her zamanki gibi klasik kediler zaten. Gidiyoruz şimdi onların yanına. Bir de bir şey diyeceğim. Değişiği bul diye bir video çektim. Ben aslında size bahsetmiştim. Bu kanal hayvan kanalı ama hayvan kanalı ama yani hiç izlemiyorsunuz. Ben de izlenecek bir şey çekeyim dedim. 10 tane like atmışsınız, bir tane yorum. Bir de 514 kişi izlemiş. Aa. Aha. Kara kedi burada. Evleri buraya almışlar lan. Kara kedi. Bak. Pis, pis, pis. <coughs> Gel. Kara kedi. Senin evin burada mı lan? Gel mama vereceğim. Mamayı gösterince gelir. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Evet. Ha burada, o da şurada bir şey yiyor. Evet. Burada hiç kimse yok. Gel. Mama vereceğim. Bir saniye. Kankiler iki tane verdim. Bakın bu koca dostun hepsini yiyor. Bu da geldi şimdi. Kanki ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan bana? <coughs> Ne yiyorlar? Sonuncuyu da vereceğim, gideceğim şimdi zaten. Birazcık severiz. Sen de oradan yemeye çalışıyorum yani. Hadi şunu da vereyim. Hadi. Telefon yere düştü. Şimdi mamaları verdik bunlara. Çöplerini atmaya gideceğiz şimdi. Lan sinek mi var lan burada? Sivri olmasın bak lütfen. Gel. Bak bundan vereceğim sana. Bak ne var burada? Kafana attayım. Umurunda bile değil ha. Kafasında mama var şu an. Bu yaş mamayı görünce deliriyor. Kafasına mama koyuyorum şaka şaka. Umurunda değil oğlum. Baksana kafasında mama var. Şuna bak. İki tane koydum.
Çık bakayım. Çık lan. Şunları şuradan alalım. Aa, sen onu nereden buldun kanki? İyisin ha. Koca tosun. Çantamı da alayım sanırım. Hadi şunları şuradaki çöpe atalım. Şimdi ağızlarını da atalım. Ben çöp bırakmam. Ben çöp bırakmam. Ben çok güzel bir çocuğum. Çık bakayım oradan. Pislik cevap. Ah, burnum çok acıyor ya. Hastayım biraz. Ama bakın. Öyle olmaz o. Kafanda mamalar da olması lazım. Kanki. Böyle olur o. O işler öyle olmuyor yalnız. Kafanda tonlarca mama. O işler böyle oluyor. Mama kafalı kedi. Alayım alayım. Getir. Şunu da alalım. Tosun bu, tosun onu. Bak bunu almaya çalışayım mı? Bisikletim burada olsaydı alırdık. Bak bu tosun tosun bak. Bu benim tosunum, tamam mı? Bu sitede olanlar. Sakın almayın. Bunun kafasından alacağım böyle bir tane şunu. Çok tatlı. Şöyle bir tane çok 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 götüne götüne. Kafayı severim. Kafa sevdiren kedi. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.